Kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün yanımda kardeşim var. Hoş geldin.
Hoş buldum.
Arkadaşlar bugün kardeşimle cihazları değiştirdik. O benim cihazımla oynayacak, benim cihazıyla oynayacağım. Musa benimle gel. Benimle oyna. O sıkıştı orada. Gel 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 çabuk onları öldürelim. Burada. Surç. Surç'u öldürdüm. Helal sana.
Abi gol dedi.
Tamam. Helal sana. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın lütfen. Arkadaşlar eğer 1000 aboneyle olursa canlı yayın açacağım. Enes gel gel gel. Onlara ne yapacağım? Pardon. Arkadaşlar Avengers Enes'le çok oynadığım için ağzıma Enes saklıyor. Enes Piper'ın canı bir. Arkadaşlar ağzıma hep Enes çıkıyor ya. Özür dilerim. O öldü zaten.
Arkadaşlar, videoyu burada sonlandırıyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın lütfen.